Efendim, bir İstanbul'a dair programında daha sizlerle beraberiz. Hayırlı Ramazanlar olsun. Bulunduğumuz alan Topkapı Sarayı'nın ikinci avlusu, yani Divan Meydanı. Arkamızda da Divan-I Hümayun binası ile beraber Adalet Kulesi yer alıyor. Bugün biraz Divan-I Hümayun binasından ve onun üzerine inşa edilmiş Adalet Kulesi'nden size bahsetmek istiyorum. Malumunuz Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet Han tarafından bin dört yüz yetmiş sekiz yılında bitirilmiş ve bugünkü bina olmasa da burada bir divan binasının ve kulenin o dönemde Fatih Sultan Mehmet döneminde de var olduğunu biliyoruz. Çünkü Edirne Sarayı'nda da bugün hala Adalet Kulesi ayakta. Onun bir örneği bizim Topkapı Sarayı'nın Adalet Kulesi de onun Edirne Adalet Kulesi'nin bir örneği. Dolayısıyla Edirne Sarayı ile Topkapı Sarayı arasında bu yönde örtüşen bir tarafta var. Tabii Fatih Sultan Mehmet Han'dan sonra e, Kanuni devrine geldiğimiz zaman on altıncı yüzyılın ilk çeyreğinde bin beş yüz yirmi beşlerde Damat Makbul ve Maktul İbrahim Paşa tarafından Divan-I Hümayun binası ve Adalet Kulesi yeniden inşa ettiriliyor. Ee, iskelet olarak bugün o Adalet Kulesi'ni ve Divan-I Hümayun binasını görüyoruz. Sadece iskeleti, daha sonra farklı padişahlar da burada ihya çalışmalarında bulunacaklar. Üç kubbeli bir yapıya sahip Divan-I Hümayun binası. Zaten diğer bir adı da Kubbe Altı'dır. Kubbe Altı'dır. Buranın mahiyeti Fatih Sultan Mehmet döneminde Fatih Sultan Mehmet döneminde Divan-I Hümayun toplantılarına padişahın başkanlık yaptığını biliyoruz. Fakat Fatih e, Kanunname-i Ali Osman'a yeni bir e, başlık et, ekleyerek bundan sonra padişahların Divan-I Hümayun'a başkanlık etmemelerini, Vezir-i Azamların Divan-I Hümayun'a başkanlık etmelerini emrediyor. Burası bir Bakanlar Kurulu binası olarak yapılmış, düşünülmüş, bugünkü manada düşünülmüş bir mekan. Ee, başta Sadrazam olmak üzere kubbe altı vezirleri, de, vezirleri dediğimiz, yani bugünkü başbakan yardımcılarının, kazaskerin yani Adalet Bakanı'nın, defterdar yani Maliye Bakanı'nın, nişancının vesaire Reisül Küttab'ın e, Günlük devlet işlerini görüştükleri ve karara bağladıkları mekan olarak Divan-ı Hümayun binasını görmekteyiz. Divan-ı Hümayun binasında e, sabah namazından sonra toplantılar başlar. Vezir-i Azam'ın gelmesiyle toplantı e, bidayet bulur, yani başlar. E, diğer e, vezirler ve görevliler Vezir-i Azam'dan önce gelir ve bu şekilde bir toplantı yapılır. Divan-ı Hümayun binasının e, tabii Kanuni döneminde e, sil baştan yeniden yapıldığını söyledik, fakat ondan sonra gelen padişahlarda özellikle e, üçüncü Selim ve ikinci Mahmut Hanlar döneminde, yani on dokuzuncu yüzyılın başlarında Divan-ı Hümayun ve Adalet Kulesi ihya edilmiş, tamir edilmiş. En son halini ikinci Mahmut Han döneminde Balyan aileleri, yani Ermeni biliyorsunuz on dokuzuncu yüzyılda özellikle mimari hayatta, Osmanlı mimari hayatında damgasını e, görmüş olduğumuz Ermeni Balyan ailesi bu binayı ve Adalet Kulesi'ni, görmüş olduğunuz Adalet Kulesi'ni yeniden ihya ediyorlar, tamir ediyorlar ve o günden bugüne, yani bin sekiz yüz yirmilerden bugüne Adalet Kulesi ve Divan-ı Hümayun binası ayakta orijinal e, ikinci Mahmut dönemindeki haliyle duruyor. O döneme ait iki kitabe var. Divan-ı Hümayun binasının kapısının sağında ve solunda tamir kitabeleri. Birincisi üçüncü Selim Han'ın, onun özelliği şudur. Şeyh Galip Efendi, Galata Mevlevisi, Mevlevihanesi Şeyhi Galip Efendi yazmıştır e, kitabeyi. Diğer tarafta da ikinci Mahmud'un kitabesi de yine e, İhya kitabesi olarak solda, kapının solunda yer alıyor. Divan-ı Hümayun binası bu şekilde tarihsel süreç içerisinde çeşitli değişimlere ve dönüşümlere, tamirlere, ihyalara tabi tutulmuş ve bugünü gelmiş durumda. Divan-ı Hümayun binasından hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.